Rapora Göre'nin ikinci sezon dördüncü bölümünden herkese merhaba. Ben Serhat Şabap, iletişim uzmanıyım. Her hafta Perşembe akşamı yirmi bir otuzda Doktor Zeynep Kurnaz ile rapor bülteninde incelenen raporlara mercek tutuyoruz. Sizin karşınıza çıkıyoruz. Bu hafta bu bölümde Eşitlik İçin Kadın Platformu tarafından hazırlanan altı Şubat iki bin yirmi üç depremleri toplumsal cinsiyet bakış açısından geleceğe notlar raporunu ele alacağız, tartışacağız. E, rapor altı Şubat'tan itibaren yaşananları sağlık, şiddet, eşitsizlik, afet eylem planı, özellikle kadınlar nezdinde olması dolayısıyla bakım yüküm gibi çeşitli başlıklar altında toplumsal cinsiyet eşitliği perspektifiyle ele almayı amaçlıyor. E, açıkçası bu tür hususlar üzerine konuşmak, e, tartışmak çok kolay olmuyor. Ancak bu noktadaki tartışma alanlarını genişletmek, e, bu tür meselelere kısa vadede olmasa da uzun vadede, e, bir takım yapısal sorunlara, yapısal çözüm arayışlarının bir karşılığını doğuruyor. Dolayısıyla biz de bugün Zeynep Hocam'la birlikte, e, depremlerden sonra ortaya çıkan mağduriyette özellikle kadınların yaşadığı, e, sorunlara dikkat çekeceğiz ve olası afetlerde tekrar aynı sorunların yaşanmaması için nelerin yapılabileceğini de konuşacağız. Tabii bu, tüm bu tartışma rapor özelinde, e, ilerlenecek. altı Şubat depremleri, e, hala, e, maalesef acısını yüreğimizde hissettiğimiz, yıl dönümünü geçen hafta, e, yaşadığımız ve Suriye'de, Ku-, Suriye'nin kuzeyindeki insanları da dahil ettiğimizde totalde yirmi altı milyon insanın etkilendiği çok büyük bir afet. Bu afetin yaraları hala sarılmaya çalışılıyor. Malum afetlerde, e, az önce de belirttiğim üzere kadın ve çocuklar, e, çok daha fazla etkileniyor. Araştırmalar, e, kadın ve çocukların erkeklere göre bu tür süreçlerde on dört kat daha fazla ölüm riskiyle karşı karşıya bulunduğunu ortaya koyuyor. Sonrasındaki toparlanma sürecinde kadınların başta bakım yükü olmak üzere, e, toplum içerisinde, e, sahiplenmiş oldukları ya da belirli noktalarda maruz kaldıkları roller dolayısıyla, e, bölgenin yeniden inşasında, e, bölgenin yeniden inşasıyla birlikte sağ, e, hijyensizlik gibi ortamlar, e, yeni inşa ile birlikte toplumun, düzenin tesis edilmesi, göçün, e, oturması, e, bölgede tekrar hayatın yaşanabilir bir noktaya gelme sürecinde kadınlar daha fazla etkileniyor. Ben sözü uzattım. E, zaten yayın içerisinde ben de, e, daha evvel yaşanan bir deprem tecrübesinden yola çıkarak kendi düşüncelerimi paylaşacağım. Ama, e, raporun bize ne söylediğini anlatması için sözü mikrofonu sahibine bırakıyorum. Zeynep Hocam, iyi akşamlar. E, söz sizde.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Ee, bugün siz de bahsettiğiniz gibi aslında çok önemli e, bir konu hakkında konuşuyor olacağız. EŞİK e, tabii çok önemli ve kapsamlı bir rapor yazmış bu bağlamda. Toplumsal cinsiyet e, temel alarak altı Şubat iki bin yirmi üç depreminden kadınların ve kız çocuklarının nasıl ve hangi bağlamda etkilendiğini e, ve buna e, ne tür önlemler alınabileceğini içeren e, önemli bir rapor hakkında konuşacağız.
Hı hı.
Tabii e, rapora baktığımızda e, rapor e, tabii şöyle başlıyor: veri olmadığında planlama da düşünülemez.
Hı hı.
Yani verisiz bir planlama mümkün olmadığına göre e, burada aslında depremin, depreme ilişkin ve deprem sonrasına ilişkin aslında e, verilere ihtiyacımız vardı. E, fakat e, can kaybı ya da yaralı sayısı gibi e, bir takım e, durumlara e, ilişkin e, düzenli veri tutulamaması, e, toplumsal cinsiyet temelli verinin olmaması planlama yapmayı da güçleştirmekteydi.
Hı hı.
E, tabii burada e, bir taraftan da refakatsiz çocuklar e, meselesi var. Afetler sonrasında, deprem sonrasında ortaya çıkan. Rapor buna da değinmekte ve e, hani refakatsiz kalan çocukların e, hani hangi kurumlara nasıl yerleştirildiğine ilişkin de e, orada e, bir e, uyarıda bulunmakta.
Hı hı.
E, yine çocuklara ilişkinde e, verilerde kayıt sisteminde e, belirsizliklerin mevcut olduğunu, acil müdahalede de koordinasyon sorunlarından bahsetmiş. Şimdi e, buraya kadar aslında son derece önemli bir mesele bu veri meselesi. E, kimin neyden ne kadar etkilendiğini kavramamızı zorlaştırıyor veriler belirsiz olduğunda. E, yine böyle bir e, ifade var, çok önemli. Deprem değil, eşitsizlik öldürür diyor raporda. E, bu, bu çok önemli. E, evet, deprem öldürüyor. Fakat e, eşitsizlikler e, burada çok önemli e, ve kadınların depremde öldüğü yeri bile toplumsal cinsiyet belirliyor. Şimdi e, kadınların kesişimsellik içeren bir takım dezavantajlara sahipler.
Hı hı.
Bunlar belki eğitime ilişkin dezavantajlar, belki ekonomik yoksulluğa ilişkin dezavantajlar, belki engelliliğe ilişkin dezavantajlar, belki e, bir Etnisiteye, ırka, mezhebe bilemeyiz. Yani pek çok farklı kesişim sahnesi var burada.
Hı hı.
Ve e, kadınlar ve kız çocukları afetlerde sizin de biraz önce söylediğiniz gibi e, daha fazla can kaybına uğramaktadırlar. Şimdi rapora baktığımızda rapor bize e, neden kadın ve kız çocukları afetlerden daha çok etkileniyor ve neden daha fazla can kaybı oluyor? Bununla ilgili bir takım bilgiler sunuyor. Şimdi burada e, öncelikle kadın, kız çocukları ve kadınların yaşamlarına baktığımızda dönüp e, mesela yüzme bilmemeleri diyor raporda. Tsunami gibi e, afetlerde kadınların daha çok can kaybına uğramasına neden olmaktadır. Ya da spor alışkanlıklarına sahip olmamaları, spor yapmamaları bedenlerini hareket ettirme kapasitelerini azalttığı için kadın ve kız çocukları daha fazla can kaybına uğramaktadır. Ee, aynı zamanda evde daha fazla zaman geçirme, iş hayatından uzak olma gibi durumlar da yine e, kadınların ve kız çocuklarının aslında depremlerden, afetlerden e, yine daha fazla etkilenmesine neden oluyor. Şimdi burada biraz daha olayın temeline indiğimizde aslında okullaşma oranının e, kadınlarda ve kız çocuklarında daha az olması, e, bir taraftan eğitim hayatına katılamama gibi bir, e, pardon, iş hayatına katılamama gibi bir sorun yaratırken, bir taraftan da e, ihtiyaç duydukları mercilere başvurmada bilgi ve özgüven eksikliği de yaratmaktadır.
Hı hı.
Dolayısıyla buradan baktığımızda kadınlar ve kız çocukları e, aslında birçok e, sosyal sorunun kesiştiği bir yerde afetlere ve depremlere karşı mücadele etmektedir. Yine e, baktığımızda işte kadınların o toplumsal tabii ki örüntülere bağlı olarak da kıyafete ilişkin güçlükler yaşaması, depremler esnasında mesela öylece hemen dışarı çıkamamalarına neden olmak.
Hı hı.
Afet sonrası koşullara bakıldığında kadınların yine daha fazla etkilendiğinden bahsediliyor raporda. Kamusal alanı daha az kullanmaları e, hem can kaybını artırıcı etki yaratırken bir taraftan da afet sonrasında kadınları yine çadır, konteyner alanlarına mahkum bırakmaktadır ve orada yaşantılarını sürdürmelerine devam etmek zorunda kalma, kalmaktadırlar. Rapor e, tabii bunlarla ilgili bilgi verdikten sonra e, bir takım ayrımcılıklardan da bahsediyor ve özellikle mültecilerin hedef alınması deprem sonrasında e, mülteci kadınların e, yaşadığı desteklere e, daha az erişim sağlayamaları gibi bir takım sorunlar ortaya çıkartmıştır.
Hı hı.
Buna değinmekte. Politikaları değerlendirdiğinde ise e, toplumsal cinsiyet perspektifinin dahil edilmediğini e, dile getirmekte rapor. Yani afet eylem planlarında kadının adı geçmemekte.
Hı hı.
E, ve e, dolayısıyla toplumsal cinsiyete duyarlı afet eylem planına ihtiyaç olduğunu vurgu yapılmaktadır. E, dolayısıyla bunlar çok önemli. Bu bağlamda da bize rapor e, iki tane önemli e, şey öneriyor. E, Sendai Afet Risk Azaltma Çerçevesini e, ve CEDAW Komitesi otuz yedi nolu Genel Tavsiyesini önermekte.
Hı hı.
Burada bu iki e, çerçeve ve e, tavsiye e, afet eylem planlarında e, toplumsal cinsiyete duyarlı alınabilecek kararlara ilişkin bir takım yönlendirmeler içermektedir. Bu anlamda da oldukça e, önemli, bu yönlendirmeler de oldukça önemlidir e, diyebiliriz. E, şimdi tabii, heh, tabii buyurun.
Hocam, siz lütfen tamamlayın, ben sonrasında ilave yapacağım.
Yani hani bir şey, bunun dışında tabii bir de şiddet ve istismar meselesi var ama bence oraya geçmeden önce e, ben burada belirtebilirim.
Tabii. Ee, hocam aslında e, şimdi satır, yani bir birçok çalışma için çok fazla satır e, kaleme alınıyor. Üzerine çok ciddi araştırmalar yapılıyor. Ama bazen yüzlerce sayfanın söyleyemediğini tek bir cümle ifade edebiliyor. Açıkçası bu raporda da ortaya konulan, az önce belirtmiş olduğunuz, e, halihazırda zaten Türkiye'deki ulusal afet mevzuatlarının yüzde seksen sekizinde toplumsal cinsiyetle ilgili atıf veya duyarlı bir terminolojinin içermemesi, e, bununla birlikte zaten bu tür afetlerde ve sonrasındaki süreçlerde kadınların daha fazla mağdur kalmış olmasına ve kalacak olmasına rağmen aksiyonun alınmaması, e, bence raporun benim adıma mihenk noktalarıydı. E, dolayısıyla ifade ettiğiniz o bağlamın üzerine bir ilave yapmak istedim. Belki Aile ve Sosyal Hizmetler e, Bakanlığı ve Kızılay, AFAD gibi kurumlarında e, işin daha terminoloji noktasında dahi bu meseleyi sahiplenmesi, bu meseleyi sahiplenerek e, olası durumlarda kadınlara yönelik aksiyonları alabilecek zemini inşa etmesi gerekiyor. Ama yine bir kısır döngüye giriyoruz burada. En nihayetinde bu tür meselelerin konuşulabilmesi ve farkındalığının olması için ilgili kurumlardaki kadın yöneticilerin sayısının artması gerekiyor. Bu olmadığında olmuyor. Ee, ama en azından iyi ki e, Türkiye'de sesi birazcık kısık da olsa sivil toplum var. Ee, başta EŞİK olmak üzere deprem bölgesinde de son bir yıldır çok sayıda kurumun, işte Toplum Gönüllüleri Vakfı, e, Habitat Derneği gibi envai çeşit. Şimdi birinin ismini sayıp diğerini e, şeyde bırakmak istemiyorum. Çok fazla emek veren kurum var ama özellikle kadınların mağduriyetlerini gidermek için e, o dönemde kampanyaların başlatılması, hijyen ekipmanlarının yönlendirilmesi, kadınlara güvenli konteynerlarda özel yaşam alanlarının oluşturulması. Şimdi Eskilerin bir tabiri var, malum bilirsiniz. Damdan düşenin halinden damdan düşen anlıyor.
Evet.
Dolayısıyla e, yine e, kadının e, savunucusu kadın oluyor bu tür süreçlerde. E, dolayısıyla bu tür sivil zeminlerin, inisiyatiflerin, yasal mevzuatların, idari düzenlemelerin e, ilerletilmesi, tartışılması çok anlamlı. Ben son olarak bu, bu, buna bir ilave olarak e, sivil toplumun ve özel sektörün bölgedeki faaliyetlerine örnek e, vermek istiyorum. Koç Holding'in e, Adıyaman bölgesinde e, Umut Kent isimli bir kenti var.
Evet.
E, bu kentte sadece bölgedeki insanlara bir yaşam alanı kurmadılar. İlaveten kadınların e, kooperatifler aracılığıyla üretmelerine olanak sağlayacak ve ürettiklerini satmalarına imkan sağlayacak çeşitli platformlar oluşturdular. Kadınları kırk metrekarelik konteyner kentlere sıkıştırmayıp bölgedeki sosyal yaşam alanı içerisinde eğitimlerle bu süre zarfında desteklediler. Dolayısıyla başta Umut Kent olmak üzere bu süreçte e, kadınların yaşam standartlarını iyileştirme adına atılan bütün adımlara ve bunun destekçilerine de kalpten teşekkür etmek istiyorum. Yayının altına da e, bölgedeki kadınların ürettikleri kıymetli el ürünlerine ulaşabileceklerin e, sitenin linkini de veririz. Destek olmak isteyenler oradan e, alışveriş yaparak e, destek olabilirler deyip sözü size bırakıyorum.
Tabii. Tabii bu çok önemli. Şimdi bahsettiğiniz mesela tabii bir, bir firma, bir şirket, bir holding e, bunu yapıyor olabilir ama e, bir taraftan bunun desteklenmesi e, ve e, bu anlamda kadınların yüreklendirilmesi lazım.
Hı hı.
Çünkü e, yayına girmeden az evvel e, Hatay'da yetmiş iki yaşında e, bir kadının işte pet şişe toplayarak e, bunları sattığını ve işte günlük yirmi otuz lira e, ancak kazanabildiğini anlattı. Bir videoya denk geldim. E, bunlar çok önemli. Yani e, orada eğer el emeğiyle ya da işte yapabildiği yeteneği, bilgisi, görgüsü e, çerçevesinde üretebileceği bir ürün varsa bunu üretmesi için kadınların yönlendirmeye de ihtiyacı var. E, biz biraz önce bahsettiğim bu kesişimsellik aslında kadınların e, hareket etme kabiliyetini de kısıtlıyor. Yani sadece e, okullaşmamış olmak ya da o nedenle bu nedenle e, bir sorunu yaşıyor olmak değil. Bütün bunlar bir araya geldiğinde kadınların artık, tabii ki ben kurbanlaştıklarından bahsetmiyorum ama ya da bunu e, düşünmüyorum ama yine de e, bir bir yüreklendirme, bir cesaretlendirme, bir böyle ön ayak olma e, çok önemli. Bu anlamda da bahsettiğiniz örnek de önemli. Şimdi bu rapora tekrar dönecek olursak, rapor e, diyor ki bize kadınlar afet sonrasında, deprem sonrasında e, şiddet ve istismara daha açık hale geldi. E, bunun nedenlerinden bir tanesi aydınlatmaya ilişkin sorunlar.
Hı hı.
E, bir tanesi e, işte kadınlara e, işte kullanabileceği özel, kendilerine uygun, güvenlikli tuvalet ve banyoların olmaması gibi ya da e, diğer şehirlere tahliyede yaşanan sorunlar gibi kadınların e, daha istismara açık hale gelmiş olması yine burada önemli vurgulardan birisiydi. E, bunların tabii takibinin yapılması gerektiğini vurgu var. Bir diğer mesele raporda ben yine çok önemli buluyorum. E, bu sadece afetler bağlamında değil, genel olarak e, ev içi e, ücretsiz bakım yükü e, gibi bir mesele var.
Hı hı.
Bu afetler e, esnasında ve sonrasında kadınları daha çok etkiliyor. Şimdi bu, burada bakım yükü önemli bir sorun haline geliyor. Çünkü işte baktığımızda toplumda çocuk, yaşlı, engelli bakımı e, kadının görevi olarak görüldüğü için kadın eve, konteynera, çadıra e, aslında mahkum bırakılıyor bir taraftan da.
Hı hı.
E, ve e, ev içi ücretsiz bakım yükü aynı zamanda kadının iş hayatına katılmasını önlüyor. Ya da kamusal alana dahil olmasını, toplumsal katılımının artmasını e, kısıtlayan bir unsur. Dolayısıyla bu bakım yükünün e, sadece kadının görevi olmaktan çıkartılıp, çünkü çözümsüz bir mesele değil. E, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımız bununla ilgili, e, Sosyal Hizmetler Bakanlığımız bununla ilgili zaten e, önlemler alıyor ve daha da artırılabilir. Bunlar daha aktif bir şekilde uygulanabilir. Dolayısıyla burada e, bakım yükü önemli bir mesele. Ee, yine sosyal dayanışma oldukça önemli raporda e, vurgulanan. E, çünkü dayanışma hak temelli ve eşitlikçi bir e, yaklaşım içermekte. Dolayısıyla burada bunlar e, afetlerde ve depremlerde vurgulanan e, kadınların içerisinde bulunduğu e, önemli sorunlardı. E, buna ilişkin tabii önlemler de e, yer alıyor. E, şimdi isterseniz biraz bu önlemler, dile getirilen ne tür önlemler alınabilir ona değinelim.
Hı hı. Çok, çok, çok mutlu oluruz. Evet.
Ya da belki öncesinde sizin bir deneyiminiz vardı. Ee, ona da.
Ee, ben şöyle e, iki bin on bir yılında Van depremini yaşamıştım. Ee, o, o, o dönemi de anımsadığımda, bu rapor üzerine okuma yaptığımda gerçekten evet, hepimiz depremzedeyiz, hepimiz afetzedeyiz, hepimiz mağduruz ama e, özellikle kadınların e, o dönemdeki mağduriyeti çok daha sıkıntılıydı. Çünkü zaten e, hayatta kalmanın mücadelesini vermişken bir de güvenlik meselesiyle daha fazla mücadele etmek zorundaydılar.
Evet.
Ayrıca e, bazı bölgelerde kadınların tekrardan entegrasyon sürecine ve yeniden inşa sürecine, şehirlerin inşa sürecinde, yani toplumun inşa sürecine dahil olamayışları e, Açıkçası bu, bu noktada benim hatırımdaki kötü tecrübelerdi. Dolayısıyla e, az önce belirtmiş olduğunuz yeniden bölgede hayat e, inşa ediliyor olsa dahi kadınların bu sefer de çadır kentlerden ve konteyner kentlerden çıkamaması eşitsizliği derin, negatif anlamda derinleştiren bir duruma neden e, sebebiyet veriyor. E, bu, bu, bu noktada ben şuna e, artık e, yorum yapmak istiyorum. Ya bu meseleyi biz e, erkekler adına, ben de bir erkek <laughs> olarak konuşacağım burada biraz daha cesaretle. E, yani bir, her şeyden öte insani duruş. Ya bir insan olarak yükü paylaşmak lazım hayatta. İşte efendim Müslüman gözüyle bakıyorsanız, çok dindarsanız e, aslında İslami olarak bakmanız lazım. Kendi inanç çerçeveniz oysa. E, ya da işte bir mutluluk ve refah arayışınız varsa hayat arkadaşınız ve yoldaşınız mesut olduğu müddetçe gerçek manada mesut olacaksınız bu hayatta. E, bu aslında ifade ettiklerim e, belki kimileri için çok düz gelecek ama bizler e, aslında kazanmış olduğumuz bir, bir takım konforu terk etmek istemiyorcasına tutumlarımız dolayısıyla da bu mağduriyetlere sebebiyet veriyoruz ve bunu e, hiç alakası olmadığı halde bazen kültüre, bazen inanca, bazen de dayatmaya e, sıkıştırabiliyoruz. Dolayısıyla e, hangi zaviyeden bakarsak bakalım e, bu hayatın içerisinde paylaşabildiğimiz ölçüde mutluyuz. Çok sevdiğim bir söz var. E, doğada da zaten her şey bir diğerine faydalı olduğu müddetçe kıymetli. E, bu sadece kadınlara mahsus bir şey değil. Meyveyi sadece kadınlar değil, biz erkekler de vermeliyiz, verebilmeliyiz. Bu değişimi kendi içimizde başlatmalıyız. E, ben bu faslı biraz uzattım ama e, sizin e, önerileriniz ve yorumlarınızla birlikte yayını sonrasında tamamlarız hocam.
Tamam. Şimdi burada tabii ben e, bu önlemler meselesine geçmeden önce belki şuna da değinmek lazım. E, topluma bir bütün olarak baktığımızda aslında yaşanan sorunlar A ile B'nin arasındaki bir sorundan daha fazlası. Ee, yani bu kadın toplumsal cinsiyete dayalı eşitsizliklere baktığımızda da bu e, A erkeği ve işte B kadını arasındaki eşitsizlikten daha büyük bir e, duruma işaret ediyor.
Hı hı.
E, daha işte yapısal bir sorun diyebiliriz belki. Bu anlamda da e, sistemin aslında da bize e, işaret ettiği neler var, sistemin getirdiği neler var, bir onu incelemek lazım.
Hı hı.
Çünkü e, sistem aslında bir takım e, o eşitsizlikleri e, sosyalizasyon sürecinde e, bireylerin zihinlerine e, işliyor ve yerleştiriyor. Bu bağlamda da aslında bu toplumsal cinsiyet eşitsizliği meselesi çok daha bizim ötemizde, bireylerin ötesinde bir köke sahip diyebiliriz. Şimdi rapora geri dönecek olursak, raporda e, işte şiddete ilişkin, e, cinsel sağlığa ilişkin ve ekonomik e, pozisyonlara ilişkin bir takım öneriler, acil öneriler, buna değinmek istiyorum ben. Yapısal öneriler de var ama onlar daha uzun vadede sonuç getirecek öneriler. Bunlar daha kısa vadede ve acil e, uyarı ve önlemlerdir. Mesela şiddete ilişkin önlemlere baktığımızda rapor bize diyor ki acil telefon hatları kurulmalı. E, bağımsız örgütlerin e, çalışma yapabilmesi e, ne ilişkin işte şeyler artırılmalı, fırsatlar artırılmalı. Deneyimli güvenlik personeli artırmalı, aydınlatma sağlanmalı, güvenli banyo tuvalet alanları sağlanmalı ve psikososyal destek alanları sağlanmalı diyorlar kadınlara ve kız çocuklarına ilişkin.
Hı hı.
Tabii bunun e, yanı sıra çocuklara dönük e, eğitim, e, telafi eğitimleri ve eğitimler verilmeli, iyileşme süreçleri desteklenmeli ve e, tabii bir taraftan da çocuk yaşta evliliklerin önlenmesi gerektiğine vurgu yapılıyor. Cinsel sağlık ve doğurganlık açısından da kadınların biraz önce sizin de ifade ettiğiniz gibi e, hij, ile erişim sağlayamadıkları hijyenik e, ürünlere e, AFAD tarafından sağlanabileceği e, söyleniyor. Sağlık taramasının, cinsel sağlık taramasının düzenli yapılması gerektiğini vurgu yapılıyor ve eğitimler verilmesi gerektiğinden bahsediliyor. Bu eğitimler son derece önemli. Hani yaşam boyu öğrenme aslında eğitimlerle gerçekleşen bir şey. Burada e, kadınların içinde bulundukları durumlara e, karşı güçlendirilmesi de eğitimlerle aslında e, sağlanabilir. Ekonomik olarak da biraz önce sizin yine verdiğiniz örnek kooperatifler, kadın kooperatifleri artırmalı, kadınlar ürün nasıl ürün üretebileceklerine ilişkin teşvikler, yönlendirmeler, e, danışmanlıklar verilmeli. Belki bu yine orada işte vergiden muaf tutulabilir kadınların ürettikleri ürünler gibi bir takım öneriler var. Ee, bir taraftan da e, barınmaya dönük de yine düzenlemeler yapılması gerektiğini vurgu yapıyor rapor. E, bu anlamda da aslında oldukça önemli. E, bir yılını tamamladığımız e, deprem sürecinde e, umarım hani kadınların, çocukların ve insanların e, daha iyi şartlarda insanca bir yaşama sahip olabilmesi mümkün olur e, diyerek ben sözü size bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum hocam. Bu güzel temenninin arkasında yatan mücadele içinde başta EŞİK platformu olmak üzere emek veren, e, bölgede de bilfiil e, çalışmalarını gerçekleştiren herkese kalpten, içten muhabbetlerimizi sunuyoruz. E, her şeyin mükemmel olması hiçbir zaman mümkün değil. Ama bir şeylerin daha iyi olması için hep mücadele edeceğiz. E, insanlık varsa umut var. E, umuttan yanayız. E, her şeyin daha iyi olması için mücadeleye devam ettiğimiz günlerde görüşmek dileğiyle. E, bu yayında e, bize eşlik eden herkese e, Bir hatırlatmamız olacak. Yayını beğenebilirseniz e, raporların görünürlüğünü tartışırken bizim de motivasyonumuzu arttırabilirsiniz. E, o yüzden herkese tekrar selamlar, e, iyi akşamlar. Haftaya Perşembe görüşmek dileğiyle.
İyi akşamlar.